İki can, evlat, baba, eş, kardeş, iki terör şehidi. İkisi de aynı yerde Lice'de mayına bastı, şehit düştü. Türkiye o iki şehidini bugün bağrına bastı. Binbaşı Ercan Kurt ve uzman çavuş Abdullah Açıcı gözyaşlarıyla sonsuzluğa uğurlandı.
Hem ağladı hem ağlattı. Eşini son yolculuğuna el sallayarak uğurladı. Türkiye Diyarbakır Lice'de iki evladını teröre kurban verdi. Kurmay Binbaşı Ercan Kurt ve uzman çavuş Abdullah Açıcı. İkisi de Lice'de mayına bastı. Şehit oldu. Arkalarında 5 yetim kaldı. Binbaşı Ercan Kurt Lice İlçe Jandarma Komutanıydı. Uzman Çavuş Abdullah Açıcı'nın mayına basıp şehit düştüğünü duyunca operasyon bölgesine gitti. PKK onun da yoluna tuzak kurmuştu. Tıpkı Açıcı gibi o da mayına bastı, şehit oldu. Binbaşı Kurt 38 yaşındaydı. Biri 6, diğeri 2 yaşında iki çocuk babasıydı. Son yolculuğuna Ankara'dan uğurlandı. Kocatepe Camii'nin avlusu doldu taştı. Silah arkadaşları, komutanlar, siyasiler herkes oradaydı. Ama biri vardı ki en çok o zorlandı. Çünkü hem silah arkadaşını hem kardeşini kaybetmişti. Yarbay Baki Kurt, şehit binbaşının abisi, Afganistan'da görevliydi. Acı haberi duyunca koştu geldi. Üniformasıyla cenaze törenine katıldı. Üzüntüsünü belli etmemeye çalıştı. Taziyeleri kabul etti. Şehit binbaşının 6 yaşındaki oğlu Koray sanki her şeyin farkındaydı. Konuşmadı. Arka sıralarda olanları izledi. En acı gününü minik yüreğine nakşetti. Ve veda anı, şehit binbaşının eşi Fatma Kurt bayrağa sarılı tabuta ağlayarak el salladı. Koray bu sırada bir babasının naaşına baktı, bir gözyaşı döken annesine. Kurmay binbaşının cenazesi Cebeci şehitliğinde sonsuzluğa uğurlandı. Burası da Osmaniye, şehit uzman çavuş Abdullah Açıcı'nın memleketi. Osmaniye şehidini bağrına bastı. Cenaze namazına 3000 kişi katıldı.
Allahu Ekber.
Yakınları Açıcı'nın Türk bayrağına sarılı tabutunu öptü. Gözyaşı döktü. Helallik istendi.
Şehidinize hakkınızı helal ediyor musunuz?
Üç çocuk babası uzman çavuş Açıcı tayinini istemişti. Emekliliğine 3 yıl kalmıştı. Yeni bir hayata başlayacaktı. Ama mayın tuzağıyla bütün planları alt üst oldu. Cenazesi Karacalar Mezarlığı'nda toprağa verildi.